<laughs> Evet, manzara aynen böyle. İşin zor kızım. Vallahi işin zor. Sana ne kadar mama versem az. Bakalım. Kaç sayacağız? 1, 2, 3, 4, 5. Sabah niye 6 saydım ben? Yanlışlık mı var yoksa yavrulardan biri mi yok ortada? Her neyse. <laughs> Yavru sayımız arttı. İsim koymakta zorlanıyorum. Merhaba. Evet, pencere önünde dolaşan bu yaramaz. Yongrada'nın yavrusu. Diğerleri de burada. Sabah enteresan bir şey oldu. Sabah erken saatlerinde 3-4 sularında Yongra'da başka yavrular getirmeye başladı. Bir ara <laughs> toplam 6 yavruyu saydım. Gözlerime inanamıyorum. Şimdi sağda solda saklananlar, birbiriyle boğuşanlar. Toplam 6 yavrumuz oldu. Yani ben 4 yavru beklerken <laughs> toplamda 6 yavru oldu. Ne yapıyorsun sen orada? He, ne yapıyorsun? Öyle. Bu arada <laughs> Ense'nin yavrusu ufaklıklarla oynamaya çalışıyor. Tabii bu ufaklık için muhtemelen sonradan gelen bu. <laughs> Aldattı. Vallahi aldattı. <laughs> Diğer tarafta beklerken buradan çıktı. <laughs> Şimdi yeni yavrulara isim koyamamıştım henüz. İşim giderek daha da zorlaşıyor. Çünkü sayı yerinde durmuyor. Durmadan Yongra'da yeni yavrular taşıyor. Şşş! Ne yapıyorsun sen? Beyaz yüz, ne yapıyorsun?
Çok can yakıcı bir şey hamlesi olmuyor ama aralarındaki birkaç ay cidden sorun yaratabilir. Diğerlerinde yaratmıştı. Bir ay fark olduğu halde diğerlerinde yaratmıştı. Bunlarla aralarında da 2-3 ay var. 2 ay var. 3 ay var. Evet. Şimdi Yonga'dan neden <laughs> dalıp dalıp gittiğini daha iyi anlıyorum. Ne yapacağım ben bu yavrularla modundaydı muhtemelen. En son çare buraya taşımak oldu. Çünkü yavrular belli bir aşamadan sonra hareketleniyorlar. Muhtemelen diğer kediler de bu nedenle yavruları eve taşıma ihtiyacı duydular. Ense ve Pamuk Prenses. Bu arada Pamuk Prenses deyince bugün 3. güne başladık. Pamuk Prenses halen ortada yok. Eğer akşama kadar Pamuk Prenses'i göremezsem, akşam iş dönüşü Pamuk Prenses'i göremezsem ondan umudu keseceğim. Çünkü köpeklerin sürüler halinde aktif olduğu bir bölgedeyiz. Pamuk Prenses'in ortadan böylesine uzun süre kaybolması hiç hayra alamet değil. Sağ salim olsa mutlaka gelirdi. Bu kadar uzayacağını bile düşünemezdim. Her neyse, kediler bazen 2-3 gün kaybolabiliyor. Umarım o şeylerden biridir, sağ salimdir. Aksi takdirde gerçekten ama gerçekten üzüleceğim. Bugünlük burada bırakıyorum. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada Koko. Koko pasif kalıyor. Diğerleri kadar yiyecek alamıyor. Bu endişelendiriyor beni ama oldukça iyileşti. Ona yavaş yavaş yaklaşmayı denesem mi bilemiyorum. Evet. Hoşçakalın.